Çekiyor mu? Çekiyor mu? Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Çekiyorum, çekiyorum.
Çekiyorum de. Çekiyor mu?
Çekiyor.
Ne yapacaktık lan? Heh. Arkadaşlarımla beraber voleybol oynayacağız. Kurstayız. Ebelemece oynadığımız arkadaşlarımla beraber.
Git tornayla oyna. Ben oynayamam.
İşte.
Aa.
Haydi. Kaldırıyor.
Sırtım.
Bırak kardeşimi.
Ah. Kanatlar.
Ukraynalı zarar verir.
Ben sana yüzüne
Bakın bunun kardeşi.
Başlamıyoruz. Başlamıyoruz.
Baslıloyu.
Ben
Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Bas. Geç o bayrağı.
Ya hadi oynayacak.
Kameraman çek bunu.
Haydi koşma. He.
Ukrayna'da burada.
Kafasına gelecek çocuğun dokunma ana.
Gazze bombalayan.
Ben buna <laughs> sadece pas vermek istedim. O daha küçük. Ya pas sadece ne?
Nasıl bilmiyor.
Ne? Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Ukrayna burada.
Oradan mı atıyorsun?
Oğlum parmaklarım yoruldu. Ne kadar ağır telefonmuş. <clears throat> Oha.
Ha.
YouTube'a giriyorsun şu an. YouTube'a 3 saniyeliğine girdin.
Bana ne? Kameraman.
Evet, YouTuber olacaksın. <laughs>
YouTuber değil de YouTube'a çıkacağım. Hemen eve gidince YouTube'a basacağım.
İsmi Mert Ali bu arada. Mert Ali Yıldırım birleşik hepsi.
Mert Ali Yiğidirim.
Evet. Kameraman çık.
Hepsi şey mi?
Hı.
Hepsi birleşik mi?
Evet.
Kameraman sen bizi çekmiyorsun.
Çekiyorum 2 saattir sizi.
Hadi. Şimdi gol atacak. Abicik aferin yine.
Kendine gol attı. Kendine gol attı. Bak kendine gol attı.
Evet, topun anasını ağlattılar. Yine Sigma Boy Ukraynalı başladı.
Nice. Biz yeniyoruz. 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 Sayı. Hadi.
Ya oğlum bunu kovun ya.
Siz onu kovun lütfen.
Nasıl kovacağım?
O bana sinirli diyor. Siz onu kovun. Kendi kalenize gol.
Beyler Ukraynalı. Ben sakın kovmayın.
Siz de onu kovdun.
Hayır, kovmayacaklar.
Lan oradan gol mü olur? Olur ya orada. Öyle derim.
Evet, sinir krizi geçirme işlemleri başladı.
Haydi topu ver. Bora. Hadi gel.
Gel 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 gel. Gidip oy gidip oy. Bak. Atmadın, atmadın, atmadın. Tralala tralala. Küfür etti, Allah küfür etti. Allah küfür etti. Allah küfür etti. Ne dedi ki? Ne dedi? Tralala dedi. Allah küfür etti. Ben tralala başka bir şey dedi. Küfür ediyor Allah.
Aynen.
Bu ne demek ya?
Doğru düzgün çek lan şunu.
Allah.
Aha!
Ne küfür olur be? Ben de biliyorum o kadar etmiyor da.
Aynen.
Tralala.
Ya hadi.
Böyle çevirelim mi? O yüzden
Oğlum anırma lan, anırma, anırma.
ya ben küfür etmiyorum lan. Etmedim daha. Ayaklarını bir koyuyorum şu. Oradaki şafiye. Hadi. Hadi. Hayır. Kendine göre. Hayır.
Lan yapma oğlum. Telefon düşüyordu.
Tırnağıma geldi, tırnağım uzadı. Hem de bir metre. Ya hocam ya.
Lan ne oluyor?
Ya Uras sürekli şuradan atıp sayı diyor.
Evet işte.
O benim arkadaşım. O yüzden beni de <laughs> kovdurmayın, tamam mı?
O kovulursa ben de kovulurum.
Oğlum sen kovulursan kanal da olmaz. Lan ya ne oluyor?
Neyse ama. Tamam. Yeni kanal açarsan Mr. Beast olacaksın. Çok para sana veriyorlar.
Aynen 53 abonesi olan bir kanal Mr. Beast olabilir mi? 420 milyon abonesi olmasın.
Olabilir.
51. 51.
Ya bunu
53 değil mi?
35 yıl gerek.
Ben baktığımda şeydi.
5 yıl gerek.
Mr. Beast 35'ten 35 yaştan.
Hayır, Mr. Beast 25 yaşında. 35 değil.
Mr. Beast 15 yıl.
Arkadaşlar Mr. Beast olmaya çalışıyor. O yüzden kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ya vurmasana bizim topa ya. Bir anda düştüm bir anda.
Adam 31 34.
Kim? Sen de evleneceksin.
27 yaşında galiba Mr. Beast.
Sen de evleneceksin benim. Bak siz beni kovacaksınız, bu da kovacak.
Şiş ama ya.
Koy sayı.
Sen kov.
Kardeşim demek. Ben.
Evet, ben Karıl. Biz de ikimiz de birinci milyon like yapacağız. Ay, korktum lan. Bak, bu Nolan, ben de Karıl, bu da Mr. Beast. Ben niye oğlum? Olamaz. Tamam. Gol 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 gol. Bak bak bak. Şöyle attım ya, böyle yuvarlanıyor. Gol attım. Geliyor. Karıl en iyi futbolcu. Mr. Beast de en derine girdi. Oğlum ben arkadayım. Arkaya gelirse bak. Evet. Mr. Beast de en iyi voleybolcu.
Aha, vur onu ayak vur. Vur Zeynep. Bir daha görünüyor görünüyor.
Biz de Chris'ini kovacağız. Var ya Chris. Evet, Chris var ya. O da Mr. Beast'in arkadaşı. Onu da kovacağız. Ben de Karıl, o da Nolan. Sen de Mr. Beast. Ben ne oğlum değil. Sen nesin? Ben Rakip, ya, hayır sen Mr. Beast. Rakip Nolan olacak. Rakip de çıkarık olacak. Tamam. Ben Tarık. Mr. Beast, bu da Charlie. Evet. Sen Charlie. Ya oğlum ben şey.
Ben Türk milletçisiyim.
Ya sen kimsin ya? Sen de Ben Tarık.
Sen kimsin oğlum? Aynen.
Öyle yaparız.
Gelmişsin.
Bak o Müslüm Gürses. O Müslüm Gürses. Ben Tarık.
Gelmişsin Ukrayna'dan, bir de bana kimsin diyor.
Bak ben Tarık'ım. Bak ben Tarık'ım. Mr. Beast dedi.
Ben Türk milletçisiyim.
Biz seni kovacağız Chris. Biz seni kovacağız. Biz seni kovacağız Nolan. Bize yeni kanal açacağız Mr. Beast.
Allah Allah, seni bir gün kovacağım.
Ukrayna mı Türkiye mi?
Aa, bir de tokat atmaya çalışıyor.
Ukrayna. Ukrayna'ya git o zaman.
Ben Türk milletçisiyim.
Ne oldu?
Ben Türk milletçiyim.
Ol ben de Mr. Beast'in arkadaşıyım. O da Sherlin, ben de Sallıyor.
Aynen aynen.
Aynen aynen, hadi hadi.
Sallıyor sallıyor.
Türkiye'ye git.
Arkadaşlar lan Türkiye'deyim zaten.
Biz Amerika'ya gideceğiz.
Evet arkadaşlar, Türkiye'deyim.
Biz Amerika'ya gideceğiz
Sen
Bu arada Ukrayna dediği için Ukrayna'ya gitsin geri.
15 yıl sonra. Hadi 15 yıl sonra.
Ay çok üzüldüm. Ay.
Şey oldu. Miu.
Lan top çok pismiş bak.
Hı hı.
Topun gerçek rengi ortaya çıkıyor lan. Sarısı. Sarısına bak.
Siz kendinize tek Antalya sayı yaptınız. Biz de onları sayalım.
Oha lan çok hızlı sektirdim.
Mr. Beast ne yapıyor?
Ya ne oluyor?
Ya otistik ya.
Deli çocuk. Evet.
Otistik arkadaşlar. Şu Ukraynalı mıdır nedir?
Bence de.
15 gün sonra Amerika'ya gidecekmiş. Ay çok üzüldük ya. Ay. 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 Ah.
Seni kaydetti biliyor musun?
Bak bir de alkışlıyor. Mal mıdır nedir?
<laughs> Çok fazla küfür etme. Çok fazla küfür etme bence.
<laughs>
Sonra <laughs> o başına gelenler Gazze'nin başına Gazze'yi bombalıyor arkadaşlar ama.
Gazze'yi bombalıyor işte.
Bu arada benim bunları söylediğim
Yalnız inşallah videoyu izlemez.
izler bu arada kesin.
Kanalın adını biliyor mu ki?
Büyük bir ihtimal izler.
Neyse bir şey olmaz.
He, bir şey olmaz.
Lan nereden bulacaklar oğlum bizim evi? Yalnız
Artık ama şey yapıyorlar biliyor musun? İnternetten kimin evi kimin evi diye bulabiliyorlar.
şaka yaptık zaten, boş ver. Aa! Lan ne oluyor?
Sabahtan beri
Çok sıkıldım ya.
Çok terledim ben de.
Yalnız bu arada niye bulsunlar oğlum? Polise giderler.
Evet artık insanlar ama insanlar artık internetten buluyorlar.
Bir sanki yorulmadık he? İstiyorsan ben de biraz çekebilirim. Şaka şaka. Öğretmenim.
Ama artık insanlar internetten buluyor. Kimin evi kimin evi diye.
Ya
Polisleri söylerler, polisler buluyorlar. Polisler nasıl buluyor mesela suçluların evini?
oğlum. Ya çocuk ya.
Mr. Beast. Mr. Beast.
Evet, evet.
Çerver Karo. Bak bu da Tarık. Kameracı. Kameracı Tarık.
O da Nolan, sen de Chris.
Hocanın hareketine bak, parmakla döndürüyordu. Şöyle. Oğlum başından aşağı su döktüm.
Sen de sen Nolan. Sen Nolan.
Başından aşağı su döktüm döndüm.
Video bitsin artık, 15 dakika olmuş oğlum ya.
Oğlum lan bir gelsenize. Hayır ya, bitmesin.
Beni çek.
Bitmesin ya Allah.
Oğlum o kadar o kadar istiyorsan sen çek.
Hadi Tarık, çok çok yap videolar.
Niye, çocuk istiyor mu sanki?
Bir de bana çek diye zorluyor.
Ya o Tarık.
Oğlum sevecek ki.
Tarık çok çeker. Tarık çok çeker videoları.
Oğlum keşke bu derslerin arasında futbol dersi de olsa değil mi?
Bir saatlikten çeker. Ben de Chandler, Carl, Mr. Beast.
Oğlum neden burada futbol dersi yok ya?
Yani bence de ya.
Voleybol toplarıyla futbol dersi oluyormuş bir de.
Ya bu çok
<laughs> O sırada bir...
Oğlum bir şey yapmıyoruz artık, videoyu yükleyelim ya.
futbol olsaydı.
O sırada bir şutla uzaya uçan top.
Mr.
Hadi.
Beast. Bak, Mr. Beast beni kovdurulursan bu Tarık beni kovdurulursa sen de onları kovduracak mısın?
Ya ama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna.
Ya evet, bu sonuncu video.
Bir videonun daha sonuna geldik.
O benim evlim kadın.
Hepinize görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bitirdin mi?
Biz de